Merhabalar. Evet, bugün Didim Akbük'teyiz. Evet, Akbük'te size çok güzel bir ev tanıtacağız. Ayrı mutfaklı, bahçesi geniş, içi meyve ağaçlarıyla dolu dört artı bir. Ekstradan iki tane daha odamız var. Onları zaten videonun içinde göreceksiniz. Evin ne kadar büyük olduğunu, denize yakınlığımız ortalama bir kilometre. bir bir buçuk kilometre arası denizi görüyoruz orta kattan itibaren. Önümüz açık, köşe parsel gibi. Bahçe alanımız da oldukça geniş. Evet, villamızın fiyatından da
Hemen bahsedelim. beş milyon sekiz yüz bin T L.
pazarlık imkanımız var. Onu yüz yüze mal sahipleriyle beraber yapabiliyorsunuz. Evet, şimdi villamızın iç kısmına doğru geçelim. Kendimize ait bir araç park yerimiz var. Burası tamamen bize ait. Üstü kapalı şekilde. Burada da yaklaşık bir on on beş kişinin rahat rahat oturup yemek yiyebileceği güzel bir veranda alanı var. Burası da hepsi bize ait. Burada yine barbekümüz. Güzel bir barbekümüz var. Evet, bahçe alanımız böyle komple meyve ağaçlarıyla dolu güzel bir bahçemiz var burada. Şöyle yan taraftan yürüyüş yolundan devam edip hepsini gösterebiliriz size. Bahçemiz arka tarafa doğru devam ediyor. Şimdi buradaki, e, burası bir site, e, ama tamamen siteden bağımsız. Yani böyle, e, onlarla ortak hareket edeceğimiz bir şey yok. Herkesin kendine ait bir bahçesi var. Arkada bile yürüyüş alanlarımız var. Hem önümüz hem arkamız yol. E, buradaki bahçeyi de göster Uğurcan. Şöyle gel. Benim ayaklarım çamur olmasın tekrardan. Buradan da isterseniz eve giriş yapabiliyorsunuz arka bahçeye doğru. Geniş bir bahçe kullanım alanımız var burada. E, sitenin ortak giderleri e, var. O yüzden sadece iki yüz elli T L bir aylık burada site ücreti ödüyoruz. Bu da artezyen suyudur. İşte onunla alakalı şeyler e, bu şekilde karşılanıyor. E, hemen şöyle iç tarafa doğru geçeceğiz şimdi. Buradaki alanın büyüklüğünü gördünüz. Zaten seramikler falan hepsi yeni yapılmış. Gayet de güzel bir alan oluşturulmuş. Şimdi buradan böyle içeriye doğru geçiyoruz. Salon kısmına. Evet, burası salon alanımız. Salonumla mutfağımız birbirinden bağımsız halde. Salonumuz oldukça geniş, güzel bir salonumuz var. Ee, içindeki eşyalar fiyata dahil değil ama ufak tefek bazı eşyalar burada kalabiliyor. Ee, şuradan gelelim şöyle. Burada ortak kullanım bir W C'miz var. Salonla mutfaktan tamamen bağımsız halde. Evet, burada da mutfağımız mevcut. Ayrı mutfağımız. Burada da güzel bir mutfağımız var böyle bu şekilde. Buzdolabı yeri karşı tarafa böyle gömülmüş dolapların içine. Bunların hepsi sonradan yapılmış. Yani mutfak tamamen yenilenmiş. Arka bahçeyi görüyoruz. Çok güzel bir ev, çok şirin bir ev. Ee, burası ihtiyaçtan dolayı değil, e, sadece şehir değişikliği yapacakları için, e, Mersin'e gidecekleri için bu villayı satıyorlar. Yoksa gerçekten bu kadar güzel, şirin bir ev satılmaz. Ama bazen imkanlar maalesef el vermiyor. O yüzden e, mallarımızı satabiliyoruz. Bunlar da gayet doğal şeyler.
Evet, şimdi orta katı tanıtacağım size. Arka odadan başlayalım. Odalarımız gayet geniş. Gerçekten küçük odası yok bu evin. dört tane odası var. Ayrıca bir de iki tane balkon kapatılmış. Onlar da oda niyetine kullanılabilir. Evet, burası çift kişilik yatak. Güzel bir dolap var. Yine arka bahçeye doğru bakıyor. Burada ortak kullanım banyomuz var. Evet, burası diğer bir yatak odamız. Buradan denizi komple görüyoruz. Yani şu an bütün Akbük sahilini rahat rahat ben buradan görebiliyorum. Terasa çıktığında daha iyi anlayacaksınız zaten. Oradan göstereceğiz size. Evet, balkon kapatması dediğim yerler şuralar. Yani buralar daha öncesinde balkon ama buranın üstü her tarafı cam balkonla da kapatılmış. Yani oda niyetine de kullanılabilir. Balkonda da balkon olarak da burayı kullanabilirsiniz. Buradan da komple yine deniz tarafını rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, villamız gerçekten çok güzel. Ufak tefek değişiklikler yapılabilir. Kişiye özel zevklere uygun farklı bir şeyler yapılabilir buraya. Evet, üçüncü katımıza, en üst teras katımıza doğru çıkıyoruz. Burada da yine arka odamızdan başlayalım. Evet, burada da iki tane tekli yatağımız var. Teras katındaki odamız. Ee, bu villanın sahipleri ses sanatçımız, yani Türk halk müziği sanatçımız Tuncay Balcı'nın annesi ve babasının evi.
Dertli gönlümü deftere, dertli gönlümü deftere yazım neyleyim, neyleyim, vay neyleyim. Ben söyledim yar tutmuyor sözüm neyleyim, neyleyim.
Kendisi de burada görüyorsunuz fotoğraflarda. Şimdi tabii sakalı falan var, biraz daha değişik. O enstrümanlar, aşağıdaki bağlamalar falan tamamen ailenin e, yapısı, ideolojisi böyle. E, o yüzden gerçekten müziği de biz çok seviyoruz. Benim de tamamen en çok sevdiğim şey bağlama ve türküler. E, bu evi de zaten tesadüfi tanıştık. Çok da memnun olduk. Onlar da Mersin bölgesine gidecekleri için bu evi satıyorlar. Evet, burası da e, diğer yatak odamız. Full deniz tarafına doğru bakıyor. Uğurcan gel buradan şöyle denizi şimdi rahatlıkla göster. Yani şöyle yakınlaşayım isterseniz biraz daha. Burası direkt Akbük ana sahili, marketler, çarşı, pazar, her şey çok yakın. Evet, burayı da gösterdik.
Burayı da gösterelim. Gel Uğurcan sen şöyle. Evet. Şurada yine balkonumuz. Burası da kapatılmış böyle pimapenlerle. Amca çok masraf etmiş buraya. Ekstra aldıktan sonra işte balkonların üstlerini kapatmış. Etrafını hepsini e, yapmış. Güzel bir hale getirmiş. Burada da yine denizi görüyoruz. E, fiyat sonlandırmasını aşağıdan yapacağız. Zaten videonun ilk başında fiyatını söyledik. Villamız acil satılık. E, o yüzden size aşağıdan veda edeceğiz. Görüşmek dileğiyle. Evet, villamızın tanıtımını güzel şekilde yaptık. Şimdi de fiyat sonlandırması için biz yine tekrardan villanın ön tarafındayız. Evet, Didim Akbük'te denize bir kilometre uzaklıktaki dört artı bir ayrı mutfaklı otoparklı bu villamızın fiyatı
Edelim beş milyon sekiz yüz bin.
A H S İnşaat Emlak tarafından satılıktır.